Merhaba sevgili öğrenciler, Eğitimde Başaranların kanalı Başaran Öğretmen kanalındasınız. Yine bomba gibi harika bir konuyla karşınızda olacağız. Çok keyifli bir konu. Matematiğin en güzel, en keyifli, bulmaca tadında olan konularından bir tanesi. Peki nedir o konu? Simetri konusu değerli arkadaşlar. Simetrinin ne olduğunu ve en ince ayrıntısına kadar her şeyine dikkat ederek dersimizi işleyeceğiz değerli arkadaşlar. Hazırsanız eğer hemen vakit kaybetmiyoruz ve dersimize eğlenmeye geçiyoruz. Haydi bakalım hemen başlayalım. Peki simetri neymiş? Simetriye hemen bir bakalım. İki eş parçaya ayrılabilen şekillere simetrik şekiller diyoruz değerli arkadaşlar. Ve bu iki eş parçaya ayrılabilen şekiller dedik ya, işte bu şekilleri iki eş parçaya ayırma işine de simetri diyoruz değerli arkadaşlar. İki eş parçaya ayrılabilen şekiller simetrik şekiller ve bu e, şekilleri iki eş parçaya ayırma işine de simetri adını veriyoruz. Peki biz bu şekilleri iki eş parçaya ayırırken ne kullanıyoruz? Gelin bir örneklerimize bakalım. Ondan sonra konumuza devam edelim. Bakın burada sizin için bir kare hazırladım. Burada bir yıldız. Burada da neyimiz var? Bir e, dairemiz var değerli arkadaşlar. Peki bu üç şeklin üçü de sizce simetrik mi? Şöyle bir bakın bakalım. Gözlerinizle tam e, iki eş parçaya ayırmaya çalışın. Bakalım ayırabiliyor musunuz? Evet değerli arkadaşlar, tahmin ettiğiniz gibi bu şekillerin üçü de simetrik şekiller. Peki hemen birinci kareyle başlayalım. Biz kareyi nereden tam iki eş parçaya ayırabiliriz değerli arkadaşlar? Evet, harikasınız. Yukarıdan aşağıya doğru şöyle tam ortasından çizeceğim bir doğruyla ben bu kareyi iki eş parçaya ayırabilirim. Yani bu doğruyla ayırdığım yerden katlarsam eğer tam üst üste gelir bu kare, değil mi? Harika. Peki başka bir yerden çizebilir miyim ben bu e, karemi iki eş parçaya ayırabilir miyim? Bir düşünün bakalım. Evet, harikasınız. Yatay bir doğruyla da ben ne yapabilirim? Bu kareyi iki eş parçaya ayırabilirim. Bu şekilde katladığımda da üst üste gelecektir. Değil mi değerli arkadaşlar? Peki başka var mı karenin e, iki eş parçaya ayrılabileceği yer? Evet, harika. Bu çaprazdan da ben ayırırsam ne olur? Kareyi iki eş parçaya ayırmış olurum şu şekilde katlayarak. E, bu çaprazdan oluyorsa diğer çaprazdan da olacaktır, değil mi? Harikasınız. O halde nedir? Kareyi ben dört şekilde iki eş parçaya ayırabiliyorum, değil mi? O halde altına dört yazalım, aklımızda bulunsun. Geldik yıldıza. Yıldızı iki eş parçaya ayırabilir miyim? Ayırabilirim, değil mi? Simetrik olduğunu az önce söylemiştik. Peki nereden? Şöyle yukarıdan aşağıya doğru ayırabilirim, değil mi? Şöyle katladığımda bu kol bunun üzerine, bu kol da bunun üzerine denk gelecektir. Ve dolayısıyla tam iki eş parçaya ayrılmış olur. Peki şundan, şu koldan devam etsem ayırabilir miyim şöyle? Ayırabilirim, değil mi? Böyle de ayrılır. Şöyle katladığımda bu kol bunun üstüne e, olacak, gelecektir. Bu da bunun üstüne gelecektir. Peki diğerinden yapabilir miyim şundan?
Elbette buradan da iki eş parçaya ayırabiliyorum. Peki buradan ayırabilir miyim? Aynı şekilde buradan da ayırabilirim. Peki şu koldan gelirsem? Aynen öyle. Buradan da iki eş parçaya ayırırım. Ne yaptık o zaman? Tam beş şekilde iki eş parçaya ayırdık. Karemizi dört şekilde, yıldızımızı beş şekilde iki eş parçaya ayırdım. Peki size güzel bir soru. Daireyi kaç değişik şekilde eş parçaya ayırabilirim değerli arkadaşlar? Ben iki eş parçaya kaç değişik şekilde iki eş parçaya ayırabilirim? Düşünün bakalım. Şöyle yukarıdan olur değil mi? Olur. Şöyle yana doğru olur mu? Olur. Peki çaprazı olur mu? Olur. Diğer çaprazdan olur mu? Olur. Peki şu aradan olur mu? Olur. Şu aradan olur mu? Olur değil mi? Şuradan da olur o halde. Evet. O halde şuradan da olur. Değil mi? Tam merkezinden geçen doğruların hepsi ne yapar daireyi? İki eş parçaya ayırır. Değerli arkadaşlar bu çok önemli bir bilgi. Dairenin sonsuz sayıda, bakın sonsuzluk işareti yapacağım. Bunu da öğrenmiş olun. Yan yatmış sekiz gibi düşünün. Sonsuz sayıda e, şekilde ben daireyi iki eş parçaya ayırabilirim. Peki sıra geldi şuna. Bunu da unutmamalısınız. Çok önemli bir bilgi. Dört kulağınızı da açın, dinleyin değerli arkadaşlar. Dört gözünüzü, dört kulağınızı açın bakalım. E, dört göz dört kulak yok değil mi? Ne yapıyorum burada? Ee, biraz daha dikkatli olmanız gerektiğini söylemeye çalışıyorum. Hadi bakalım ne diyoruz? Şekilleri iki eş parçaya bölen doğruya simetri doğrusu diyoruz. İşte benim çizdiğim bu doğruların her biri bir simetri doğrusudur değerli arkadaşlar. Ne dedik biz? Karenin dört tane simetri doğrusu var. Yıldızın beş tane simetri doğrusu var. Dairenin ise sonsuz sayıda simetri doğrusu var. Bu sorularda çıkar. Bunu kesinlikle kaçırmamalısınız. Der ki sonsuz sayıda simetri doğrusuna sahip olan şekil aşağıdakilerden hangisidir? Hemen daireyi arasın gözleriniz değerli arkadaşlar. Daireyi bulduğunuzda işaretliyorsunuz. Mutlaka karşınıza böyle bir soru çıkacak. Bunu unutmayın. Hemen özet yapıyorum ilk sayfayı. İki eş parçaya ayrılabilen şekillere simetrik şekiller denir diyoruz. Ve şekilleri iki eş parçaya bölen doğruya da simetri doğrusu diyoruz. Haydi bakalım geçelim ikinci sayfamızda bizi ne bekliyor? Evet değerli arkadaşlar, şekillerde simetri olduğu gibi harflerde de bir simetri vardır. Peki harflerdeki simetriye birlikte gelin bakalım değerli arkadaşlar. Şimdi bizim bazı harflerimiz, alfabedeki yirmi dokuz harfimizin bazıları simetrik, yani iki eş parçaya bölünebiliyor. Bazıları bölünemiyor. Ben sizin için buraya tam sekiz tane harfimizi hazırladım, getirdim. Bir bakalım getirdiklerimden hangileri simetrik. Hadi katılın bakalım bana. A harfi simetrik midir değerli arkadaşlar? Düşünün bakalım. Bravo, bulan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Tabii ki simetrik. Şöyle yukarıdan aşağı tam ortasından çizeceğim bir simetri doğrusuyla, tekrar söyleyelim bu neydi unutmamak için.
Simetri doğrusu diyoruz. Bunu unutmayın. Simetri doğrusu neydi? Şekilleri iki eş parçaya ayıran doğruydu. Bakın bir tane simetri doğrusu var. Peki başka var mı? Şu şekilde ortadan bölsem tam iki eş parçaya ayırmış olur muyum? Olmam değil mi? Çünkü ortadan böldüğümde şöyle katlarsam tam üst üste gelmeyecektir. Ama bu şekilde katladığımda bu ayak bunun üstüne değil mi? Şu içerideki üçgenin şu köşesi de bu köşenin üstüne denk gelecek. Yani biz bir üst üste örtüşecektir. Dolayısıyla simetriktir. Peki C harfimiz simetrik mi? Düşünün bakalım. Tabii ki simetrik. Bu kez yukarıdan değil. Ne yapıyorum? Yatay bir doğruyla iki eş parçaya ayırıyorum. Dolayısıyla C harfinin de bir tane simetri doğrusu var. Tıpkı A harfimizde olduğu gibi. D harfine geldik. Peki D harfi simetrik mi? Elbette o da simetrik değerli arkadaşlar. O da yatay bir simetri doğrusuyla ayrılıp iki eş parçaya ayrılabiliyor. Onun da bir tane simetri doğrusu var diyoruz. E harfine gelelim bakalım. E harfimiz simetrik mi? Evet, o da simetrik. Şöyle yatay bir simetri doğrumuzla şöyle katladığımda bu kol bunun üzerine denk gelecek değerli arkadaşlar. Dolayısıyla örtüşeceği için iki eş parçada birbirine ne diyoruz? Simetriktir diyoruz. H harfi için ne diyoruz? Hasan'ın H'si. İki tane simetri doğrusu var değil mi? Birincisi şu yukarıdan aşağı olan, bunun birdi yazalım. Bir de şöyle yatay bir simetri doğrumuz var. O halde ne diyoruz? H harfi için simetriktir. İki tane simetri doğrusu var diyoruz. F'ye geldik bakalım. F, e, Fige'nin F'si diyelim. Ya da fındığın F'si. F harfinin var mı değerli arkadaşlar simetri doğrusu? İki eş parçaya ayrılabilir mi? Çapraz çizsem olmaz. Bu yönde çapraz çizsem olmaz. Dikey çizsem yine olmaz. Yatay çizsem yine olmaz. O halde ne diyoruz? F simetrik bir şekil değil. Sıfır tane simetri doğrusu var dolayısıyla. G harfine gelelim. G harfi simetrik midir değerli arkadaşlar? G harfi de simetrik değil değil mi? Nereden kesersek keselim, e, simetri doğrumuzu geçirirsek geçirelim, simetrik olmuyor. Sıfır tane simetri doğrusu var diyoruz. J'ye bakalım. J için ne diyorsunuz? De evet değerli arkadaşlar, J'yi de simetri doğrusunu nereden çizersek çizersek çizelim asla ne olmuyor? İki eş parçaya ayrılmıyor. Onun da sıfır tane simetri doğrusu vardır değerli arkadaşlar diyoruz. Ve bir sonraki sayfamızla devam ediyoruz. Peki bir sonraki sayfamız bize ne diyor? Bakın bir tane etkinlik var. Bu etkinliği yaptıktan sonra neden bunu hazırladığım konusunda size önemli bir e, bilgi vereceğim. Dikkat edin lütfen. Nedir bu değerli arkadaşlar? Bir dikdörtgendir değil mi? Dikdörtgenin simetri doğrularını bulalım diyor. E, simetri doğrularını bulalım dediğine göre e, dikdörtgenimiz simetrik bir şekilde değil mi? İki eş parçaya ayrılabiliyor. İki eş parçaya ayrılabilen doğru e, şekilleri biz simetrik şekiller diyoruz. Peki gelin bakalım dikdörtgenin simetri doğrularını çizelim. Tabii ki tahmin edeceğiniz üzere şöyle tam ortasından gelen dikey bir doğrusu var, simetri doğrusu. Bir de Yatay bir simetri doğrusu var. Yani şöyle katlarsam da üst üste gelir, iki eş parçaya bölünür. Şöyle katlarsam da iki eş parçaya bölünür. Peki size şunu soruyorum değerli arkadaşlar. Tıpkı karede olduğu gibi. Karede neydi? Yatay bir simetri doğrusu vardı. Dikey bir simetri doğrusu vardı. Çaprazda bir simetri doğrusu vardı. Ve diğer çaprazda bir simetri doğrusu vardı. Yani dört tane simetrisi simetri doğrusu vardı karenin. Peki dikdörtgende de çaprazlarda simetri doğrusu var mıdır? Düşünün bakalım. Değerli arkadaşlar, bu ciddi hatalardan bir tanesidir. Öğrenciler bunu çok karıştırırlar. Karede dört tane simetri doğrusu vardır derler. Nasıl olsa kare bir dörtgen, dikdörtgen de bir dörtgen, onun da dört tane vardır deyip ciddi bir yanılgıya düşüyorlar. O halbuki e, dikdörtgenin sadece iki tane simetri doğrusu var. Şu çaprazlarda simetri doğrusu söz konusu değil. Gelin bakın onu şu elimdeki e, dikdörtgen üzerinden gösterelim. Ne demiştik biz ilk olarak şöyle çizmiştik. Bakın katlıyorum. Görüyorsunuz tam üst üste geldi değil mi değerli arkadaşlar? Taşan herhangi bir kısım yok. Dışarıya taşma yok. O halde böyle bir simetri doğrusu var. Kat izini çizelim. Şu katladığımız yerde oluşan izi çizelim. Birinci simetri doğrumuz şuradan geçiyor. İkinci simetri doğrumuz için şu yönde katlayalım. Evet. İkinci simetri doğrumuz için de katladık. Bakın üst üste geldi, örtüştü. Taşan bir kısım yok değil mi? O halde ne yapıyoruz? Buradan da bir e, simetri doğrumuzun geçtiği katladığımız yeri çizelim. Evet. Ne dedik? Çaprazdan da var mıdır bakalım. Gelin yapalım şöyle. Çaprazdan geçtiğini varsayalım. Ve o yönde katlayalım değerli arkadaşlar. Bakalım çaprazdan geçen bir simetri doğrusu söz konusu mu? Evet, şöyle biraz daha düzgün katlayacak olursak şöyle yere koyarak masanın üzerine. Evet, bakın görüyor musunuz? Üst üste gelmiyor. Burası bu tarafa taştı. Burası da buraya taştı. Yani şu iki uç birbiri üzerine gelmedi. Dolayısıyla ne diyoruz? Dikdörtgenin sadece iki tane simetri doğrusu vardır. Biri dikey, biri yatay olmak üzere diyoruz ve sonraki etkinliğimize geçiyoruz değerli arkadaşlar. Gelin bakalım. Ne diyor bize sonraki etkinliğimiz? Verilen şekillerin simetriğini çizelim. Haydi çizelim. Ne yapacağız? Diğer yarısını çizeceğiz yani. Diğer yöne doğru. Bakın çizdim. Ne çıktı ortaya? Bir kalp. Haydi bakalım bununkini de çizelim. Şöyle geliyoruz. Birleştiriyoruz. Şu yönde gidiyoruz. Hafif kıvırıyoruz değil mi? Geliyoruz içeriye doğru. Sonra yine kıvırdık. Şöyle döndük ve birleştirdik. Gördüğünüz bir yıldız oluştu. Geldik buraya değerli arkadaşlar. Ne yaptık? Döndük şöyle. Devam ettik bu tarafa doğru. Şöyle geldik. Evet, buradan da döndük ve birleştirdik. Görüyorsunuz diğer e, yarısını çizmiş olduk. Simetriğini çizmiş olduk. Buraya geliyoruz değerli arkadaşlar. Gittik yukarıya, aşağıya indik. Şöyle birleştirdik. Bir daha yukarıya geldik. Burada birleştik. Görüyorsunuz M harfi çıktı. O halde M harfi de nedir? Simetrik bir harftir diyoruz. Haydi geçelim bakalım sırada bizi ne bekliyor? Güzel bir etkinlik bekliyor değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz simetri doğrusuna göre şekillerin simetriğini çizelim diyor. Kırmızı kalemimle yapacağım. Dikkatinizi daha çok çeksin, daha belirgin olsun diye. Bizim simetri doğrularımız her zaman dikey olmaz. Yatay da olabilir, çapraz da olabilir değerli arkadaşlar. Sizin için burada kareli bir kağıt oluşturdum. İzometrik bir kağıt. Ona göre çizmemiz kolaylaşacak bakalım. Ben bununla alakalı size e, pratik bir bilgi öğretmek istiyorum. Ben şu tekniği kullanıyorum. Siz de bunu kullanırsan çok kullanırsanız çok kolaylıkla yapacaksınız. Verilmiş olan şeklin köşelerini diğer tarafta işaretliyorum. Sonra köşeleri birbiriyle birleştirdiğimde bu şeklin bu tarafa geçmiş olan diğer yarısını kolayca bulabiliyoruz. Gelin işaretleyelim. Köşeler şunlar değil mi? Şurası da bakın bir köşe içe doğru. Bu bir köşe. Şurası bir köşe. Aynı şekilde burası, şurası da, burası da içe bakan bir köşe. Burası da bir köşe. Ne yapıyorum şimdi değerli arkadaşlar? Ben tam karşı tarafta simetri doğrusunun öbür tarafında köşelerin tam karşılıklarını buluyorum. Bakın bu köşe, bu köşe simetri doğrusuna bir birim uzakta. Ben de tam ters yönde bir birim gideceğim. Yani şurası. İşaretliyorum bakın. Dolayısıyla şu nokta, şu işaretlediğim köşe, şu noktanın olduğu köşe simetri doğrusuna yine bir birim uzakta. Bir birim gidiyorum onun hizasından işaretliyorum. Şu nokta üç birim uzaklıkta görüyorsunuz. bir, iki, üç. Ben de bu tarafa doğru ters yöne doğru üç birim gideceğim. bir, iki, üç. Evet şurası. Ne yapacağım? Bu sefer şu noktama gideceğim. Şu çizgi üzerinden bir, iki birim gitmem gerekiyor. bir, iki birim gittim burası. Sonra ne yapıyorum değerli arkadaşlar? Bir ilerisinde bir tane daha olacak. O da burası. Şu iki noktayı bulalım. Şu çizgi üzerinden gitmem gerekiyor. Bir birim gideceğim. Tam tersi yönde burası. Bunun için de iki birim gitmem gerekiyor. bir, iki. Evet burası oldu. Sonra ne yapıyorum? Şu e, noktam içinde bir birim gitmem gerekiyor. Çünkü simetri doğrusunda o da bir birim uzaklıkta. Evet burada. Şimdi ne yaptım? Ben bütün noktalarımı oluşturdum. Şimdi sıra geldi bu noktaları birbiriyle birleştirmeye. Bakın birleştiriyorum. Görüyorsunuz. Sırayla ilerliyorum ve birbiriyle birleştiriyorum. Karşıda ne olacak? Sol taraftaki simetri doğrusunun solundaki şeklin aynısı bu tarafa geçti. Görüyor musunuz değerli arkadaşlar? İçini boyarsam birebir aynısı olacak. Bu tekniği kullanabilirsiniz. Çok keyifli ve çok kolaydır. Hadi gelin bunda da yapalım aynısını. Hemen işaretleyelim. Neresi? Köşelerimizi belirliyorduk değil mi? Evet, köşemiz burası. Burası. Şurası da bir köşe içe doğru. Burası da bir köşe değil mi? Şimdi ne yapalım? Karşı tarafta bunların aynılarını bulalım. Şu bu çizgi üzerinde iki birim ileride. Ben de ters yöne gideceğim. bir, iki.
Evet. Onun bir ilerisinde üç birim ileride bir tane daha var. bir, iki, üç. Burada. Peki şuraya geçtik. bir, iki birim ileride. bir, iki birim gidiyorum burası. Bunun için de üç birim gitmem lazım. bir, iki, üç birim gidiyorum. Burası. Şimdi birleştirelim değerli arkadaşlar bunları. Tıpkı burada olduğu gibi. Şuraları da unutmayalım ama şurada da bir noktamız var. En son buraya da birleşmem gerekiyor. Hadi bakalım bunları birleştirelim. Bu ikisini birbiriyle, bunu birbiriyle, bunları birbiriyle ve sıra geldi ne yapmaya? Şuraya gitmeye. Bakın buradaki noktaya da gittim. Aynısı oldu değil mi? İçini boyarsam birebir aynı olacak. Boyamıyorum vakit kaybetmemek için. Hemen geldim bir sonrakine değerli arkadaşlar. Hemen köşeleri belirleyelim. Burada bir köşemiz. Burada, şurada, şurada, şurası, burası, içte var görüyorsunuz. Burası, burası ve şurası. Hemen belirleyelim. Bir birim gitmiş. Ben de tam tersi yöne bir birim gidiyorum. Evet, bu çizginin üzerindekileri buluyorum. Bir birim ileride var. Bir de iki birim ileride var. Bir birim ilerideki, iki birim ilerideki. Şimdi şu çizgime geldim. Nedir? bir, iki birim ileride, üç birim ileride de var bir tane. bir, iki birim. Üçüncü birimde de var. Bakıyorum buraya geliyorum. bir, iki birim. bir, iki gidiyorum. Evet. üç birim gidip diğerini de yapıyorum. Şimdi sıra geldi bu çizginin üzerine. bir ve iki. iki tane var görüyorsunuz. bir, iki noktamı koydum. Evet, bir birim ilerliyorum. Nokta burada. Bir birim tersi yöne ilerleyeceğim. Nokta burada. Hadi sıra geldi bunları birbiriyle birleştirmeye. Evet, ikisi, bu ikisi, bunlar birbiriyle, şunlar. Evet, görüyorsunuz birbiriyle komşu olanları ne yapıyorum? Birleştiriyorum ve son olarak simetri doğrumla birleştiriyorum. Görüyorsunuz aynısı ortaya çıktı. Çok kolay bir tekniktir. Hiç sıkıntı yok. Bunu mutlaka kullanın değerli arkadaşlar. Evet, bir sonraki örneğimize geldik. Görüyorsunuz iki birim ileride bir, iki. Ben de tam tersi yöne aşağı doğru gideceğim. bir, iki. Şurası. Burada var görüyorsunuz. bir, iki birim ileride yine. bir, iki birim ileride şurası. Sonra burayı görüyorsunuz. bir birim. Ne yapmam lazım? bir birim geliyorum ben de burası. Şu değerli arkadaşlar bir birim simetri doğrusuna uzaklığı. Ben de ters yönde bir birim gideceğim. Burası. Peki şurası var. iki birim değil mi? bir, iki. Tam tersi yöne bir, iki gidiyorum ben de. Evet burası. Şu köşe var. bir, iki gidiyorum. bir, iki gidiyorum. Ve burası. Haydi sıra geldi bunları birbiriyle birleştirmeye. Bu bununla birleşecek. Bu buraya gidecek. Buna gelecek. Evet, bu buraya. Bu buraya. Son olarak da simetri doğrumla birleştirdiğimde işlem tamam, görüyorsunuz aynısı oldu. Katladığımda üst üste gelecek. Haydi bakalım bunu da yapalım. Bir birim ileri gidiyorum şurası için. Bir birim ilerideyim burası. Şimdi burası için ne yapıyorum? Şu çizginin üzerinde bakın. Dikkatli bakın. bir, iki birim gidiyorum. Ters yöne de iki birim gitmem lazım. bir, iki burası. Evet, şurası için iki birim. bir, iki. Tam tersi yöne bir, iki. Evet, burası değerli arkadaşlar. Bir de şurası var üç birim ileride. bir, iki, üç. Şurası.
Ee, geçtik bu çizginin üzerine. bir, iki, üç birim gideceğim. bir, iki, üç birim gittim. Burası. Şunun içinde iki birim gitmem lazım. bir, iki birim gidiyorum burası. Evet, ne yaptım? Şimdi buradayım. iki birim gitmeliyim. bir, iki. bir, iki birim gittim, buraya geliyor. Sonra şunun içinde bir birim ilerleyeceğim. Şuraya geleceğim. Sıra neye geldi değerli arkadaşlar? Bunları birbiriyle birleştirmeye. Evet. Bununla birleştiriyorum. Burayla birleştirdim. Şu birleşiyor. Bu ikisi birleşiyor. Bu iki nokta birleşti. Çapraza da gittim. Hop diyorum. Ne yapıyorum? Simetri doğrusuyla da birleştirdiğimde aynısı ortaya çıktı. Gördünüz mü ne kadar kolay bir teknik. Hemen geçiyoruz bir sonrakiye. Sonuncuyu da yapalım. Evet. Bir birim ilerliyorum. Tam tersi yönde bir birim. Şurası için bir birim ilerliyorum. Tam tersi yönde bir birim. Şu köşe için iki birim ilerlemem lazım. bir, iki birim. Evet, bir, iki birim ilerliyorum. Evet, köşeleri belirledim. Şimdi bunları birbiriyle birleştireyim. Evet. Sonra bir de simetri doğrusuyla birleştirdim mi? İşlem tamam. Görüyorsunuz neye benzedi? Bir uzay mekiğine benzedi değil mi? Yana doğru giden bir, yatay yönde giden bir uzay mekiğine benzedi. Bu kadar basit değerli arkadaşlar. Köşeleri belirleyip tam tersi yönde kaç birim gitmeniz gerektiğini buluyorsunuz ve sonra da noktaları birleştiriyorsunuz. Bu kadar kolay bir teknik. Unutmadan son bir sayfam var. Onda size kısa bir uyarı yapmam gerekiyor. Bakın buradakilerin hepsi, buradaki şekillerin hepsi simetri doğrusuyla temas halindeydi değil mi? Bazen bunu bize simetri doğrusuyla temas halinde olmayacak şekilde verirler. Bakın şu örnekte olduğu gibi görüyorsunuz. Arada bir birim kare fark var görüyorsunuz. Biz de ne yapmalıyız o halde? Bu tarafta bir birim kare bırakıp aynısını bu tarafa çizmeliyiz. Haydi bakalım köşeleri belirleyelim önce. Şurası, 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 bu, bu, evet bu da, bu da, bu da, şurası, şu kısım, bu da bir köşe. Haydi bakalım bulalım köşelerimizi. Bir birim sola gitmiş, bir birim sağa gideceğim. Burası. Sonra şunun için bir, iki, üç, dört birim sağa gitmiş. bir, iki, üç, dört birim burası. Şu köşe için ne yapmış? bir, iki, üç, dört birim gitmiş yine. bir, iki, üç, dört birim gideceğim. Buraya geleceğim. Şurada üç birimlik uzaklıkta, bir, iki, üç birimlik uzaklıkta şurada da bir köşem var. Sonra ne yapıyorum? Şurada var değil mi? Değerli arkadaşlar. Sonra nerede var? Sonra şurada ee, iç kısımda şurada var görüyorsunuz. Değil mi? Ondan sonra nerede var? Şurada var. iki birim uzaklıkta bir, iki ve onun bir ilerisinde var görüyorsunuz. Şurada da aynı şekilde var. iki, üç birim, bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bir tane de onun ilerisinde var dört birimlik uzaklıkta. Evet. Bir tane şurada var. dört birim uzaklıkta. Bir tane de bir birim uzaklıkta burada var. Şimdi ne yapıyorum? Bunları birbiriyle birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son hamlem on iki. Görüyorsunuz değerli arkadaşlar, değil mi? Aynısı ortaya çıktı. Bu teknik çok basittir. Bunu mutlaka kullanın. Arada bir birim kare fark kaldı. Katlarsam üst üste gelir. Size seçeneklerde doğru şekli verir ama ne yapar? Bir tanesini doğru şekil olmasına rağmen simetri doğrusuna bitişik verir. Dolayısıyla sizi böyle yanıltmaya çalışırlar. Lütfen dikkatli olalım diyoruz. Bizim için şeklin doğru olması kadar simetri doğrusuyla arasındaki mesafe de önemli. Buna dikkat edin, birleşik olup olmadığına. Şimdi buraya gelelim. Bakın burada bir birim kare mesafe vardı arada. Bir birim mesafe vardı. Burada hiç yok, birleşik. Biz de birleşik çizeceğiz o halde. Ne yapıyoruz? bir, iki birim kare şu köşe için gidiyoruz. Tam tersi yöne. bir, iki. Burası. Şu köşe için iki birim kare şu çizgi üzerinde ters yöne gideceğim. bir, iki. Evet burası. Şu köşe için bir birim kare daha ileriye gideceğim. Şu köşe için bir, iki, üç, dört birim kare. bir, iki, üç, dört birim kare buraya geldim. Şu köşe için ise bir, iki, üç, dört birim kare ileriye. bir, iki, üç, dört birim kare buraya geleceğim. Şu köşem için bir, iki, üç birim kare. bir, iki, üç birim kare geldim. Şunun için ise bir, iki birim kare. bir, iki birim kare geliyorum. Dolayısıyla şu köşem kaldı. Bu köşe için de bir, iki birim ilerlemem lazım. bir, iki birim ilerliyorum. Burası. Şimdi sıra geldi bunları birleştirmeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diyorum. Bakın dokuz hamlede tamamladım ve simetriyi ortaya çıktı. Şöyle katlarsam eğer üst üste gelecektir değerli arkadaşlar. Bu teknik çok kolay. Mutlaka bunu uygulayın. Hiç yabana atmayın. Ne yapıyorsunuz? Önemli olan şu. Köşeleri belirliyorsunuz ve bu köşelerin hangi çizgi üzerinden gittiğini ve simetri doğrusuna ne kadar kaç birim uzakta olduğunu hesaplıyorsunuz. iki birim uzaktaysa siz tam tersi yöne siz de iki birim gidip onun yerini belirliyorsunuz. En son noktaları birleştirdiğinizde simetriyi karşınıza çıkıyor değerli arkadaşlar. Simetri konusunda karşınıza çıkabilecek her şey bu videodaydı. Bunun dışında bir şey karşınıza çıkmayacak. İyi dinlediyseniz, iyi öğrendiyseniz hiç korkmayın. Karşınıza gelecek her şeyi yapacaksınız hayırlısıyla. Size güveniyorum değerli arkadaşlar, değerli öğrenciler. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım verimli bir video olmuştur. Ee, izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.